Şu an itfaiye ekipleri müdahale ediyor. Herhangi bir yaramaz durum görünmüyor.
Geçmiş olsun. Deprem anında neredeydiniz? Nasıl hissettiniz? Neler yaptınız?
Çok korkunç bir olay. Allah'ım kimseye yaşatmasın. Kısa süreli oldu. Ama bayağı bir sallanma oldu.
Bayağı bir sallandı.
Komşularımız koştular. Hepsi dışarıya çıktılar. Soğukkanlı davranıp durum muhafaza edip kolon altına geçtik. Durum düzeldikten sonra biz de iniş yaptık. Burada tüm Yeşil Konya'mızdaki halkımıza geçmiş olsun diyorum.
Oğlum evdeydim. Yani ayaktaydım. Çok bir şey yapmadım ama avizelerin sesinden ne oluyor dedim. Camlar biraz şakırdadı. Ama çok şükür. Çok şükür. Ya çocuklar hadi anne aşağı in demeseler hani korkulmaz mı? Korkulmaz mı ama aşağı indik. Yani aşağı inince de ne olacaksa bilmiyorum.
Yok, fazla şey etmedim yani, korkmadık yani. Yavaş yavaş indik yani.
Evdeydiniz.
Evdeydik, evde yukarıdaydık.
Nasıl hissettiniz depremi?
Efendim?
Depremi nasıl hissettiniz?
Otururken birden sallantı oldu, hissettik yani o şekilde.
Neler hissettiniz deprem anında?
Ne hissedeceğiz ya Rabbim? Şehadet getirdik, salavat getirdik. Allah'ın verdiği canı alacaksa alıvereceğiz. Yapacak bir şey yok.
Evdeydiniz siz de.
Evdeydik tabii ki. Evdeydik. Neyse ki çok şiddetli olmadı. Çok şiddetli olmadı. Allah korusun beklesin hepimizi. Hepimizi. Sizleri de bizleri de. Öyle değil mi abi?
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol yavrum.
Hayırlı akşamlar.
Sağ ol.
Geçmiş olsun. Yok, şu anda yok. Yok abi, sağda yok.